Bir şair ve yapıtından söz edilen bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Üçüncü cümlede şiirleri güzel ve etkileyici kılan etkenler üzerine durulmuştur yargısı yanlıştır. Çünkü üçüncü cümlede bin yıllık Türk şiirinin yüzyılımızdaki son halkası olarak varlığını koruyor yargısıyla söz konusu şairle ilgili bir saptamada bulunulmuştur. Şiirlerinin güzelliği ve etkileyiciliğiyle ilgili bir özellikten söz edilmemiştir. Bundan dolayı cevap C seçeneğidir. Diğer verilen bilgileri inceleyelim. Birinci cümlede ikinci şiir kitabı olan Çocuk ve Allah okurla yeniden buluşuyor yargısıyla daha önce de basıldığından söz ediliyor anlatılan kitabın. İkinci cümlede en sağlam dil ve yapı bütünlüğü bakımından en sağlam yapıtlarından biri sözüyle şiirlerin benzerlerinden ayrılan yönlerine değiniliyor. Dördüncü cümlede insanın evrendeki yerini şeklinde devam eden ifadelerle işlenen temalara değiniliyor. Beşinci cümlede çocuklara özgü bir düş gücü sözüyle nasıl bir bakış açısıyla oluşturulduğu belirtiliyor.